Gel bugünlük babamı korkutuyoruz.
Alper sen bak, araba geçecek, sakın yola atlama.
Abone ve beğeni atmayı unutmayın.
Duydun mu beni?
Tamam.
Beni duydun mu?
Geliyor. Volkan, Volkan geliyor. Korkutsun. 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 Onu kesinlikle korkutsun. Geldiğinde. Şiş.
Az kaldı. Başla. Başla.
Eyvah. Sen misin lan?
Evet.
Ha, kalbime inme geldi ya.
Evet abi.
Araba geliyor. Bitti. Hadi hadi hadi.
Biliyoruz zaten.
Oradan inme aşağıya hadi. İn çek. İnme aşağı Alparslan.
Babamı korkuttuk. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Ama yine de katılabilirsiniz.
Ulan var ya.
İstersen neden bir korku şaka videosu gelmesini istiyorsanız kaç like olsun, kaç beğeni. Tabii ki de
Gece de demek ki geçen olmadı zaten.
artık ben bıktım. 6000 90.000 olmaz. Bir beğeni olsun. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Ben de katılın. Videoyu kapat. Sana öyle bakıyorsun. Hadi kapatıyorum artık. Da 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 da. Ne?